Elif. Oy benim bebeğim. Biz uyumuş muyuz seninle böyle? Anne niye uyandırmadı ki bizi? Ha? Hadi gel ben seni yatırayım. Hepimiz çok yorgunuz değil mi? Kübra. Anne sana mama hazırlıyor herhalde. Sen yat böyle dinlen. Ben bir anneye bakıp geleyim. Tamam mı fındığım benim? İnşallah annemin ilaçlarını karıştırmıyorsun Kübra. Kübra. Kübra! Kübra! Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Kübra beni duyuyor musun? Canım beni duyuyor musun? Kübra! Alo. Acil ambulans lazım. Adres veriyorum. Balat Modena Caddesi. Kübra! Kübra! Kübra ne yaptın sen? Kübra ne yaptın sen?